Neydi ki o silah?
Çıkarmış.
Allah iyisin yine ha.
Abi ne zaman indiniz, ne zaman fişek aldınız da attınız da. Daha oyun başlamadı ya.
Bu oyun hızlıların oyunu. Yavaş kalırsan aç kalırsın. Ve lobiye dönersin.
Sen desene biz kaybettik. dört x lazım mı?
Lazım abi.
Buradan neyse tamam. Burada kar doksan sekiz var.
I got supplies. I got supplies.
İşaretli abi, işaretli abi.
Evet. dört x de bıraktım oraya.
Çok güzel.
I got supplies. I got supplies.
Hadi bir loot yapıp gidelim hemen.
Şu kar neredeydi abi? Sarı evde miydi?
Evet.
Marked a location.
Alt katta solda.
Kara alıp gidebiliriz abi.
Sen oradan şeyleri de al istersen.
Kristalleri niye almamışsın?
Üç, üç bacağı falan. Oralara girmedim.
Alt katta mı dedin sen?
Sarı ev dedim, sarı ev.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Hmm. Buraya işaretledin diye buraya geldim.
Yok ki oraya işaretlemedim.
E bu sarı ev mi? Nasıl?
Abi şurası ya.
Watch out!
Ya renk körü mü olduk biz?
Watch out!
Ee, en iyi uzatılmış şarjör lazım mı?
Yok.
Vallahi.
Bir tane şey lazımdı ya bana. O maviden.
Haydi abi.
Hadi gidelim. Bu üçüncü fiş- fişek oldu herhalde. Şu tarafta fişek.
Marked a location. Marked a location.
Haydi gel.
Geldim.
O, patladı.
Kit falan bir şey lazım mı?
Ya kitim hiç yok.
Vay be. Gel. İçecek lazım mı?
İçecek yok.
Buyur.
Hop. Evet. Hadi. Burada adam var.
Ay iyi vurduk ha. Vay Spetsnaz aldın ha. İçeceği alsana ya.
Hasarlı, çok hasarlı. Var içeceğim var.
Abi içecek her türlü lazım olur.
Bir dakika.
He, alan gelmiş. Alan gelmiş, hoş gelmiş.
Hadi gidelim.
Kimi kesiyorsun abi?
Hah. Oy. Burada adam var. Yanımda.
Abi şurada bir tane baygın vardı.
Enemies ahead.
Abicim nereden çıktın sen? Nerede baygın?
Öldürdüm. Öldürdüm.
Hadi gidelim. Drop var burada.
Alırsın onu sen. Sen affetmezsin. Drop canavarısın sen.
Ben mi?
He.
Ayıp ya.
He, kristal lazım mı sana?
Soldan yaklaşalım biraz. Yok yok.
Bir sürü içecek var. İçelim bari gitmeden.
Oy. Gel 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 gel. Araba geldi. Abi bayağı yedi o ya. Birini aldım ama.
Durdu mu? Durdu mu?
Durdu durdu gitme.
Oo geliyor. Of, M iki yüz kırk dokuz.
Ya,
Oo kötü düştüm ha.
Ya ya abi canım kaldı ya. Bırakmıyor.
Ah be.
Baga girdi abi. Elime sağlık eşyasını aldı, bırakmıyor.
Ah be. Soldakini alacaktım ya.
Burası alan dışı mıydı?
Hmm. Bütün loot gitti be. Bütün içeceklerim gitti. Of. O kadar da güzel loot yapmıştım.
Bunlar dört kişi. Şuraya atlayalım bak işaretleri. Oy. O da yeni düşmüş herhalde. M on altısı var ya.
Aha.
Sana mı?
Kar falan var, gördün mü?
Hmm.
Benden alınan kar mı acaba? Benden alınan yok.
O arkadaki sana mı? Adam geldi. Hafif bir ses var.
Hmm, burada.
Geldi. Şuradan geldi.
Marked a location.
Burada abi.
Şurada şurada.
Marked a location.
Arkanda var. Arkanda da var. Bir gitti.
Bir kişi daha mı geliyor?
Evet evet evet.
Oo, öldün mü sen?
Ya bırak beni be. Bu az önceki tayfa.
Hmm. Buldular beni yine.
يا رب ما يلوثوا أي حاجة في صندوقه، يا رب يا رب.
Nereye atlıyoruz?
نعم.
Bakayım. Şurası iyi bak.
O ad- adam var.
إيه
Düşürdüm.
ياخدوها.
Oradasın değil mi? Bak sesin gitti.
Buradayım buradayım.
Harika.
مش عارف، يا رب ما ياخدوها.
Şu daha. Burada burada burada.
ده أنا تعبت
Burada.
Marked a location.
قوي لحد ما جبتها، خدوها خدوها.
Marked a location.
Düşürdüm abi, düşürdüm.
Harika. Hızlı bir loot yap. Bunlar inecektir.
Maşallah A- A V M bir şey, her şey var. Biri geldi. Harika.
Aldım onu. Biri indi. Biri indi.
Can basıyorum, biraz beklesene beni. Biraz sakin.
Nereye düştü bu ya?
Ay.
Nerede?
Görmedim ki. Ben candayım, biraz dikkat et.
Biri daha geldi.
Of.
Sağında.
Biraz uzaklaşacağım.
En iyisini yap.
Oy.
Aa, sola geç. Arkana da baksana. Bence oraya uçmaya devam et arkaya doğru. Uç uç. Çok iyi. Canın yok ama.
Of.
Çok iyi.
Bunlar doğma hakkı kaldı mı ya?
Bilmiyorum ki. Bak arkadan bir daha var ha. Bomban varsa arkanda arkanda.
Yok ya, kimse yok.
Var var, bir hafif ses aldım sanki.
Sen dirilme hakkın bitti mi?
Sen ikisini de aldın mı orada? Ee, bitti.
Aha orada işte.
Bak gördün mü?
Bak sağa geçti. Uyanık ya.
Hala bayılıyorlar.
Diğeri de orada.
Orada. Bomban yok değil mi?
Belki vardır.
Biraz öne düştü sanki.
Şu zırh ihtimali bir açayım ben.
Sola geçti.
Geçsin. Abi ya ben ölürüm ya sen ölürsün. Gel. Bu kadar.
Bu kadar. Son bir.
Bir, bir kişi kaldı. Şunun lootuna bakayım. Oh, oh, oh.
Dikkat et.
Nerede bu ya? Evde falan mı acaba?
Göremedim. Senin gitmen lazım. Alan geliyor. Sanki tepeden sıktı ama evde olabilir.
Ya bu adam çok avantajlı, hem yerimi biliyor. <clears throat> Ben adam bilmiyorum nerede. Biraz geniş oynamam lazım. Aha.
Oy.
Korktum ha.
Yakındı.
Var mı bir yorumun abi?
Gene
Mermi de e, neyse yeter mermi.
alan verdi.
Yapma ya. Bir defa da bana
Bence soldan yanaş. Evin solundan.
uzakta görsem A V M var.
Bilir.
He?
Eve de dikkat et.
Ya evde sanki ya.
Eve de dikkat et diyor.
Nerede abi?
Arkada en azından ağacın orada herhalde.
Yok, gördüm.
Nerede? Aa,
Gördüm de hiç açım yok oraya.
soldan bakamadım. Sana gelecek ama zaten bak alan dışında.
Bir tane vurdum ama. Bir A V M yedi.
Vermez o şimdi. Göster, soldan göster.
Abi.
Alan gelecek. Bomban yok, yok mu?
Hmm.
O atabilir ha, dikkat et. Vur. Arkanda. Arkanda arkanda.
Ya kitlendim ya. Kitlendim. Bombaya odaklandım ya.
Uf, iyi leş almışız da.